Merhaba arkadaşlar. Bugün yine dışarıdayız ama bu sefer yanımızda Enes arkadaşımız var. Enes drone projemizle ilgili çalışıyor. İstersen Enes sen kendini tanıtmakla başla.
Tabii. Ben Enes, okulumuz Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. TOAF projesinde yaklaşık Aralık ayından beri görev alıyorum. Çok güzel işler yaptık, daha güzel işler yapacağız. Tarımda tuhaf işler olarak başladığımız projemizde. Ben projemizin pazar payının araştırılması olsun, malzeme temini olsun bu alanlarda çalışıyorum. Bu alanlarda çalışmak açıkçası bana çok şey kattı. Projemize de öyle olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde başlayabilirim sözlerime.
Peki yani malzeme temininden bahsettim. Mesela biz bir prototip geliştirirken onun sadece çalışmasına değil de onun üretilebilirliği, yaygınlaştırılabilirliğine odaklanıyoruz. Burada da senin kilit bir rolün var. Bundan bahsetmek ister misin?
Tabii biz bu alanlarda yani kullanıcıların malzemeye nasıl kolay ulaşabileceği, bu alanda yani farklı farklı malzemelerle, farklı çeşit malzemelerle de çalıştırılabilir olmasına çok önem veriyoruz aracımızın.
Yani modülerliğinden bahsediyorsun.
Evet, modülerlik. Bu anlamda bu kullanıcılar için çok önemli bir avantaj. Yani bir drone yapmak kolay ama bu drone'u kullanılabilir yapmak, yani bizim projemiz bir aylık, iki aylık bir proje değil. Yani Teknofest için hazırlanıyoruz şu an. Biz bir Ar-Ge projesiyiz, evet, ama daha çok biz yani ilerileri düşünerek bu projeyi tasarladık. Bu yüzden bu tarz şeylere çok önem veriyoruz. Bu yüzden modülerlik bizim sistemlerimizde olmazsa olmazlarımız arasındadır. Bunu da güzel bir şekilde yaptığımızı düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Yani mesela pazar payından vesaire bahsettin. Orada mesela özellikle yaptığımız şeyin sadece yapmak değil, hani bu sahada nasıl bir sonuç oluşturacağını da düşünüyoruz. Bununla ilgili de araştırmaların oluyor. Mesela burada şarj istasyonu ve drone'u düşündüğümüzde bununla ilgili ne tarz çalışmaların var?
Şöyle, biliyorsun ki tarım ülkemiz açısından, tüm dünya açısından çok önemli bir yere sahip. Özellikle ülkemiz tarım alanında çok fazla faaliyet gösteriyor. Bizim zaten tarımda otonomlaşmayı hedefleyen bir sistemimiz var. Biz bu projemizde şarj istasyonunu kullanıyoruz. Neden? Biliyorsun ki ülkemizin çeşitli bölgelerinde genelde araziler, tarlalar daha çok şehre uzak kısımlarda olabiliyor. Çok büyük alanları. Bu alanlara elektrik taşımak çok mantıklı bir şey değil. Hem bunun mali boyutunu düşündüğümüzde hem de taşınma falan. Hani çok mantıklı bir şey değil. Bu yüzden şarj istasyonu tasarladık. Bu şarj istasyonumuz Hem zamandan tasarruf sağlıyor. Yani sen bu drone'un şarj edilmesi lazım ve çok büyük tarlaları düşündüğümüzde hani oralarda bile tekrar şarj et, ondan sonra çalıştır. Bu tarz şeyler çok yorar. Bu yüzden şarj istasyonu tasarladık ve bu şarj istasyonu sayesinde aracımız 7/24 çalışabilir. Zaten bu alanda otonomlaşmayı da hedeflediğimiz için yani 7/24 çalıştırabiliyorsun şarj istasyonu sayesinde. Şarj istasyonumuz ayrıca çevreye olan zararı da engellemeye çalışıyor. Bu da çok önemli bizim için. Tarım diyoruz, ekonomi diyoruz ama çevre çok önemli bir yere sahip bence. Bu anlamda sera gazı salınımını da önlemiş oluyoruz. Çünkü benzin kullandığımızda çok kötü sonuçlar doğuruyor çevre açısından. Bu da bizler için çok önemli bir yere sahip diyebilirim.
Kesinlikle. Bu arada arkadaşlar hazır şarj istasyonundan bahsetmişken teknik yönlerinden bahsedeyim biraz. Şarj istasyonu biliyorsunuz biz TOAF versiyon 1 aracını güneş enerjisiyle çalıştırmıştık. Bu seferki amacımız güneş enerjisini depolayıp drone için bir depo hareket edebilir mobil bir istasyon gerçekleştirmek. Bu yönde de solar bir sistemle enerjiyi depolayıp drone'umuz için kaynak oluşturmuş olacağız. Yani gündüz depolayıp gece de kullanabileceğiz. Enes arkadaşımızın araştırmalarının temel noktası aslında yapılan bir ürünün sahaya ne kadar uygun olduğu. Yani bu bahsettiği şeylerde de aslında onu göstermiş oluyor. Biz bu ürünü gerçekleştirirken hani nasıl sahada nelerle karşılaşacağımızı tespit ediyoruz. Çünkü bunun bu sahada çalışması tam olarak başarıya ulaştığı anlamına gelmiyor. Bunun farklı sahalarda kullanımı uygun olması gerekiyor. Bu yönden de Enes arkadaşımız araştırmalar yapıp bize gerekli dataları sunuyor. Biz de buna göre teknik çözümler üretiyoruz. Bu bahsettiği şarj istasyonu bunlardan biriydi. Bunun dışında modülerlikten bahsetmiştin. Onu daha detaylandırabilir misin acaba?
Tabii ki modülerlik şöyle. Biz sahada birçok deney yapıyoruz. Nasıl daha çok kullanılabilir hale gelir? Nasıl kullanıcılar için daha rahat kullanılabilir hale gelmesi için. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ülkemizde tarım alanları çok büyük arazilerden oluşuyor. Tarım alanları çok büyük diyebiliriz bu konuda. Ve aracımız da burada büyük arazileri, büyük arazilerdeki bitkileri analiz etmede bize çok yardımcı oluyor. Analiz ettikten sonra ayrıca ilaçlama kısmında da aracımız çok kullanılabilir. Yani bu anlamda büyük arazilerde tek tek bu analizlerin yapılması elbette çok zor. Hem mali kısmı hem zaman kısmı hem de insanların bu alanlarda çalışması derken, ama aracımız bu anlamda analiz kısmında çok Kullanılabilir, çok işlevsel ve devamında da dediğim gibi ilaçlama kısmında da çok önemli bir yere sahip diyebiliriz yani.
Evet. Mesela videonun başında pazar analizi demiştin. Hani mesela bu drone'u kullanmadığımız zaman bununla ilgili nasıl bir maliyet tablosu çıktığını araştırıyorsun.
Evet.
Bunu kullanacağımız zaman nasıl bir maliyet tablosuyla karşılaşacağımızı görüyorsun. Ve aslında bu tarz bir teknolojinin masraf değil, aslında bir tasarrufla kar getirebileceğini araştırıyorsun, değil mi?
Evet. Tarımda otonomlaşma dedik. İnsan gücü bu anlamda biraz maliyetli olabiliyor. Çok büyük araziler ve bu arazilerin bu şekilde analiz edilmesi olsun, ilaçlanması olsun. Yani bu konuda otonomluk çok önemli. Her yerde otonomlaşmayı sağlıyoruz. Tarımda neden sağlamayalım? Tarımda neden biz de ekonomi boyutunu düşünüp daha işlevsel kılmayalım tarımı? Yani bunlar çok önemli şeyler. Bu yüzden biz de tarımda otonomlaşma dedik ve pazar payında da tarımın önemli bir yere gelmesini istiyoruz. Ve bu proje sayesinde maddi boyutu en önemli boyutlardan bir tanesi. Çevre de aynı şekilde. Bu yüzden ekonomiden çok ciddi bir tasarruf edeceğiz. Benzin ücreti olsun, kullandığımız solar sistem bunu tamamen ortadan kaldırıyor. Aynı zamanda zaman çok önemli. İş gücü çok önemli bu konuda. Bunların hepsini tek drone'umuzla kullanılabilir, işlevsel hale getiriyoruz. Umarım yani hem bizim için hem ülkemiz için hem tarım için çok önemli bir yere sahip olacağını inanıyoruz.
Kesinlikle. Hani mesela arkadaşlar şu an bizim bu bahsettiğimiz faaliyetler zaten tarımda yapılan faaliyetler ama çoğunlukla insan kaynağının ve fosil yakıtların kullanıldığı faaliyetler. Hani mesela bir ilaçlama makinesini benzinle çalıştırıp bir insanın sırtına yükleyip ve bunu uzun süreli yapmak, hani engebeli yerler var Karadeniz'de. Bununla ilgili biz sahaları iyice araştırıyoruz. Mesela burada çalışan bazı açıkçası Karadenizli arkadaşlarımızın da görüşlerini alıyoruz. Nasıl olduğuna dair engebeli olmasından kaynaklı çok şikayet ediyorlar ve gerçekten insan kaynağı çok masraflı oluyor bu konu için. Hani bununla ilgili yani yapılabilecek bir işi daha ucuza ve daha konforlu yapmayı hedefliyoruz. Çünkü tarımla ilgili başka Ar-Ge projeleri de var. Ama Enes arkadaşımızın da katkılarıyla bu işi nasıl sahaya ve kullanıcıya yönelik daha iyi yapacağımızı araştırıp buna göre faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
Evet. Şimdi drone birçok alanda kullanılıyor Yakup, bildiğin üzere. Sen bu işlerde daha tecrübelisin. Neden tarımda olmasın dedik. Ve bu açıkçası tarım için çok önemli bir gelişme bence. Ben de projeye sonradan dahil oldum ama gerçekten çok önemli işler yapıldığına şahit oldum projede. Bu yüzden drone'u biz tarıma da entegre etmeye çalıştık. Yani teknolojik gelişmeler neden tarımda olmasın? Neden tarımı teknolojiyle bağdaştırmayalım dedik ve böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Umarız sen de her zaman bahsediyorsun. Umarız bu alanda tek olmayız. Hani bizim gibi ya belki öncü oluruz. Bu da bizim için çok önemli tuhaf olarak. Biz farklı farklı projelerin de yer almasını istiyoruz. Bu alanda tek olmak istemiyoruz. Öncü olmak istiyoruz. Bunlar önemli şeyler gerçekten. Umarız bunları başarabiliriz.
Umarım inşallah. Bu işin biraz daha açıkçası seni ilgilendiren kısmı ekonomik. Yani burada teknik şeylerle senin sayende seyircilerimizi çok da sıkmayacağız. Hani ekonomik yönünü düşündüğümüzde mesela sen Konyalısın. Konya Ovası'nda tarım yapılıyor.
Evet.
Hani dağlık bir yer dedik. Hani dağlık bir yer neyse de düzlük bir yerde ilaçlama hani bir araçla rahat yapılabilir.
Evet.
Ama arazi sık bir bitki örtüsünün olduğu yeri düşündüğümüz zaman üzerinden yani araç geçecek ve bitkiler ezilecek. Burada da bir mahsul kaybı oluyor değil mi?
Evet.
Yani bunu düşündüğümüz zaman da bir ekonomik kâra geçmiş oluyoruz, tasarrufu.
Aynen. Kesinlikle. Yani bu alanda bitkinin ezilmesi olsun ve Konya'da alanlar çok büyük ya. Tarım alanları çok büyük olduğu için tek kişi bunların üstesinden gelemiyor. Ama tek bir drone bunların üstesinden gelebiliyor. Bu yüzden zaman tasarrufu dedik, iş gücü dedik. Hani bunlar Konya'da düşündüğümde ben kendi memleketimde çok önemli bir yere sahip. Dediğin gibi bitkinin ezilmesi de buna çok güzel bir örnek verilebilir bu alanda. Bunlar tarım için önemli şeyler. Bitkinin ezilmesi olsun. Bu anlamda kullanılacak olan teknoloji ekonomik boyutunu düşündüğümüzde çok daha yararlı, çok daha kazançlı.
Enes arkadaşımız endüstri mühendisliği okuduğunu söylemişti. Peki bu işin endüstriyle ilgili kısmında bizim yaptığımız faaliyetleri biraz daha detaylandırabilir misin?
Tabii şimdi şöyle başlayacak olursam bir sistem tasarlıyoruz, bir araç tasarlıyoruz. Evet, bunlar teorikte çok güzel veya teknik kısımda çok güzel işliyor. Ama bu işi sektöre, endüstriye uygulamaya kalktığımızda farklı farklı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu sıkıntıları çözmek de aslında bir nevi projede benim görevim. Bu sıkıntıların çözülmesinde kullanıcı deneyimleri, aracın sahaya uygunluğu, kişilerin aracı nasıl kullanacağını bilmesi. Yani evet, Bu tarz araçlar uzmanlar tarafından kullanılıyor. Ama bizim bu anlamda yerimiz, yani tarım işçileri de bu aracı kullanabilsin. Tarla sahibi bir adam bu aracı kullanabilsin. Hani bu yüzden bunlara yönelik de çalışmalarımız var. Pazar araştırması dedik. Bu anlamda pazar araştırması, kullanıcı deneyimleri, bunları çok önemsiyoruz. Bu yüzden aracımız nasıl sektöre daha uyumlu hale getirebiliriz? Endüstrideki aracımızın yeri. Evet, teknik kısımda aracımız çok güzel. Ama bu işin bir de sektör kısmı var. Sektöre uygulanabilirlik var. Bu alanlarda da çalışmalarımız var. Ve bu anlamda sektördeki kişilerle de birebir görüşüyoruz. Sektörde öncü şirketlerle, onların da bilgi birikimlerinden faydalanarak projemize nasıl uyarlayabiliriz? Onların karşılaştığı problemler neler? Biz bunlara nasıl çözümler üretebiliriz? Bu yüzden sadece kendi açımızdan değil, bu anlamda öncü şirketlerin de bakış açılarını yakalamak için bu şekilde görüşmeler, mentor destekleri alıyoruz. Bunlar da bizim için çok önemli. Yani kullanıcıya nasıl daha güzel bir hizmet sunabiliriz? Nasıl kolay, nasıl uygulanabilir, nasıl daha işlevsel bir teknoloji ortaya koyabiliriz diyerek bu şekilde çalışmalar yürütüyoruz.
Yani aslında burada senin hani bu işin hani bildiğiniz üzere bu işler hani yapılabilir şeyler ama yapılan bir işin sadece yapılması söz konusu değil. Bu yapılan işin sürdürülebilirliği de çok önemli. Ve bu sürdürülebilirlik işinde de çok kilit bir rolde oynuyor arkadaşımız. Çünkü bu işin hani bir finansmanı da olacak. Hani yapılan bir işin piyasaya uygunluğu çok önemli. Bildiğiniz üzere bazı çok yüksek teknolojilere sahip çalışmalar var. Ama bunların sürdürülebilirliği, piyasaya uygunluğu sağlanamadığı için ne yazık ki uzun soluklu olmuyor. Bu konuyla ilgili arkadaşımızın yaptığı açıklamalardan da duyduğunuz üzere biz çok dikkatliyiz. Yani kendi kabuğumuza çekilmek yerine ülkemizdeki çiftçinin sorunlarını dinleyerek çözümler üretmeye çalışıyoruz. Bu noktada iyi işler başaracağımızı düşünüyorum açıkçası.
Bir de değinmek istediğim nokta Yakup, finansman kısmı dedin. Ve biz bu alanda bir yıllık bir plan yapmıyoruz. 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık maliyet planları olsun. Bu alanda teknik arıza kısımları olsun. Bunlara nasıl çözüm üretebiliriz? Bu alanda neler yapabiliriz? Finansal bir araştırması gerekiyor. Bu anlamda gerek yurt içi, gerek yurt dışı olsun. Çok fazla şirketle bağlantılarımız söz konusu. Bu yüzden araştırmalarımızda finansman yönünde de bu tarz şirketlerde bunları Ne kadar bir maliyetle yapıyorlar? Biz ne kadar daha az maliyetle yapabiliriz? Endüstri de bu kısımda daha az maliyetle daha karlı bir iş yapmayı odaklıyor aslında bizi. Ben de bu alanda araştırmalar yapıyorum. Hem kendime katkı sağlıyorum hem projeye katkı sağlıyorum. Bu alanda çok mutluyum gerçekten. Az maliyette daha karlı iş yapacağımız bir proje ortaya koymaya çalışıyoruz. Aslında ortaya koymaya çalışıyoruz diyorum ama ortaya koyduğumuz bir şey var. Bu çok önemli gerçekten. Çoğu bu tarz çalışma yapan ekiplerin bu anlamda bir ortaya koyduğu bir şey olamıyor bazen. Biz bu alanda şanslıyız. Bu yüzden sponsorlarımıza da buradan teşekkür ediyoruz. Onların büyük destekleri var. Biz çalıştık, onlar destek verdi. Bizim emeğimizi gördüler. Onlar da katkı sağlamak istediler. Ve sponsorlarımızla da yakın ilişkiler içerisindeyiz bu anlamda. Sürekli projenin gidişatı ile ilgili onlar da bilgi almak istiyorlar. Bunlar da projeye verdikleri değeri gösteriyor. Ve çok önemli bir nokta, geçmiş senelerde bize sponsor olan şirketler bu yıllarda hala bizimle iletişim halindeler. Hala projenin gidişatını sorguluyorlar. Biz de onlara anlatıyoruz projenin gelişimini. Bu da çok önemli bence. Yani burada aidiyet duygusu diyoruz mesela. Yani bu sponsor şirketlerimiz bize evet maddi anlamda destek veriyorlar ama bu işin maddi kısmından hariç bir de motivasyon kısmında da bize çok önemli destekler veriyorlar gerçekten. Orada tanıdığımız kişiler, belki ayda bir toplantı yapıyoruz, projemizi anlatıyoruz, onların bilgi birikimlerinden faydalanıyoruz. Bunlar çok güzel şeyler ülke için, proje için, bizler için çok önemli şeyler. Umarım bu alanda daha da ilerleriz. Çok inanıyorum. Güzel şeyler ortaya çıkacak diye düşünüyorum yani.
Evet. Sponsorluk demişken yani bize sponsor olan şirketlere ve belediyelere bu konuda ne kadar teşekkür etsek az olur. Bu konuda Zünnur ve Ahmet Sabit Bulut Makine'den, Roboshop firmasına, Poruma firmasına teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Aynı zamanda aşağıda bırakacağımız iletişim bilgilerinden bize ulaşarak sponsor olabilirsiniz. Biz de bu şekilde gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri daha ileriye götürebiliriz. Şu an mesela Havatar'ın versiyon 1 drone'u. Bununla görüntü alıp analiz edebiliyoruz. Evet, ama biz ilaçlamayı da yapmayı düşünüyoruz.
Burada işin sürdürülebilirliği için finansmanımızın sağlanması gerekiyor. Bize sponsor olan şirketlerle de bunu sağlamış olacağız inşallah. Versiyon 2 drone'umuzla hem ilaçlamayı hem de arazinin sağlık durumunu yapmış olacağız. Bu konuda da açıkçası geçmiş tecrübelerimizden çok şey edindik. Geçen sene geliştirdiğimiz prototip araçlar ve teknolojiler, sensörler sayesinde gerçekten hani bir şeyler yapabildiğimizi kanıtladık. Sponsorlarımızın da çok kilit bir noktada bize sağladığı destek de bu konuda gerçekten çok önemli. Son olarak sana şeyi sorabilir miyim? Hani TOAF'ta olmak nasıl bir his? Hani TOAF'ta bir endüstri mühendisi olmak nasıl bir his?
Hı hı. Aslında çok önemli, çok güzel bir soru. TOAF'ta olmak hem işin teknik kısmıyla, evet ne kadar uzakta, ne kadar bu işin endüstri kısmında yer alsam da teknik kısımlarını incelediğimde gerçekten çok güzel işler yapıyoruz diyebiliyorum. Evet, ben bu işin daha çok finansman, maddi, sektöre uygunluk kısmındayım. Ama ben bunları yaptıktan sonra, ortaya çıkan bunları gördükten sonra, bu drone'u gördükten sonra yani çalışma iştahım artıyor diyebilirim gerçekten. Ayrıca ekip iletişimi olsun. Bunlar da çok güzel şeyler sağlıyor. Evet, projeye bir yarar sağlıyoruz ama proje bana çok daha fazla şeyler sağlıyor bence. İletişim olsun. Hani ben birçok şirketle görüşüyorum. Bunlar bana çok önemli şeyler katıyor. Yakın ilişkiler içerisindeyiz. Yani bu insanlarla sadece proje için değil, farklı alanlarda da görüşebiliyoruz. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Hani bu anlamda senle de her zaman konuşuyoruz. Her hafta, her gün projenin gidişatı hakkında. Bunlar çok önemli şeyler bence Yakup gerçekten.
Evet, çok iyi açıkladı gerçekten arkadaşımız. Hani burada gerçekten multidisipliner çalışmanın biraz da nimetleri. Hani mesela size bir örnek vermek gerekirse burada biz bir görüntü işleme yapıyoruz, görüntü analizi yapıyoruz. Hani bir bilgisayar mühendisi yazılımcı gözüyle baktığında sadece görüntüyü parametre olarak alırsınız ama bir harita mühendisi ekip arkadaşımızın gözünden baktığımızda koordinat düzlemi, haritadaki konumuna göre bir görüntü işlemesi, bir tahlil yapılması söz konusu oluyor. Ve burada yapılan işin değeri de artmış oluyor. Bir de bu işe bir endüstri mühendisinin gözünden baktığımızda uygulanabilirliği, sürdürülebilirliği söz konusu oluyor ve bu işin gerçekten de yapılması ve ilerletilmesi konusunda gerçekten çok iyi bir güç çarpanı elde ediyoruz. Yani bu konuda böyle bir ekipte bulunmak gerçekten çok gurur verici ve mutlu edici.
Evet. Aynen o şekilde dediğin gibi gerçekten çok mutluluk verici. Zaten zamanımızı ayırıyoruz ve inanmasak, Bu anlamda heves etmesek bunlar olmaz. Ve bu tarz şeylerle uğraşmak gerçekten beni çok mutlu ediyor. Ortaya bir şeyler çıktığını görmek ayrıca çok mutlu ediyor. Umarım ilerleyen zamanlarda da daha farklı şeyler ortaya koyduğumuzda mutluluğumuzu sizlerle paylaşmış oluruz. Şimdi o zaman şimdilik veda edelim ama ilerleyen zamanlarda projemizle ilgili daha birçok gelişme olacak. Bunları da sizlerle ilerleyen zamanlarda paylaşacağız. Görüşmek dileğiyle diyelim. Tarımda tuhaf işler diyelim ve bitirelim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Sen de istersen alıp götür ya şey gibi. <laughs>
Kameraya vuruyordu şöyle. <laughs> Dur. Bir fotoğrafımı alsana kanka.